Tüm gri duvarları ve hayatları renklendirmek için bir yolculuğa çıktık. Dünyanın ve ülkemizin farklı coğrafyalarında, farklı sosyal sorumluluk projelerinde insanlara bir nebze de olsun faydalı olabilmek adına yolculuklarımız olmuştu. Çok ufak şeylerle bile iyilikler yapılabileceğine, insanlara faydalı olabileceğimize inanıyoruz. Ve dünyamızda iyi insanları, iyilikleri ne kadar arttırabilirsek dünyanın o kadar güzel bir yer olacağına inanıyoruz. Çıktığımız bu yolculukta ilk rotamızı Sakarya olarak belirledik. Sakarya'da bir köy okuluna gittik ve oradaki öğretmenlerle, müdürle ve öğrencilerle birlikte hem istişarelerde bulunduk hem de onlarla birlikte bir proje gerçekleştirmeyi planladık. Rotamız iyilik olarak bir isim belirledik ve böyle yola çıktık. Ve hayatımızın her anında aslında iyi olabileceğimizi göstermeyi hedefliyoruz ve insanları burada teşvik etmeye çalışıyoruz. İşte yolda karşılaştığımız çöplerden tutun, insanlara engel olabilecek şeyleri, bu engelleri kaldırabiliriz. Ve bizim iyilerin, iyi olmaya çalışanlar ne kadar artarsa dünyanın da o kadar iyi olacağına inanıyoruz. Bu yüzden doğanın içerisinde, bize emanet olan doğanın içerisindeki kötü görüntüye de yine bir atıfta bulunarak sadece eleştirmek de yetmiyor ne yazık ki. Herkes eleştiriyor ama biz orada da çöpleri de toplayarak bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. İşte yine doğadaki hayvanlara, insanlara, her şeye saygılı olarak, gittiğimiz her yere iyilik katarak bir şeyler yapmaya çalıştık.
Köy okullarında proje yapmamızın bir sebebi de metropollere göre köy okullarının şartları daha elverişsiz, daha kısıtlı imkanlarla çocuklar bir şeyler yapmaya çalışıyor ve hayal etme noktasında biraz geride kalabiliyorlar. Biz onların daha fazla hayal etmesini, resimde bir hayal işi olduğu için hayal ederek çizimler yapmasını ve hayallerini renklendirmelerini düşündük. Yaptığımız çalışmalarda da bu objeleri kullanmaya çalıştık. İşte uzay olur, yerli ve milli araçların geliştirilmesi noktasında onlara bir ufuk açmaya çalıştık. Buradaki amacımız bütün çocukların işte grafiti sanatçısı olması değil, her alanda, her yerde yenilikçi ve yeni şeyler yapabileceğine inanmalarını sağlamaktı. Grafiti çalışmasını biz bir gün önceden başladık. Ertesi gün okul vardı. Ama o gün çalışmayı yaparken okulda okuyan bir öğrenci geldi. Ve geldiğinde muhteşem bir tepki verdi. Çok şaşırmıştı ve çok mutlu olmuştu. Onun bu şekilde tepki vermesi bizi gerçekten bu projeyi iyi ki yapmışız dedirttirdi. Ayrıca bundan sonraki hedefimiz belli başlı köy okullarına ulaşıp oradaki çocuklara hem bu çalışmayı yapıp hem de unutamayacakları bir gün ve unutamayacakları bir hediye vermek. Her köy okulumuz aslında ihtiyaç sahibi değil. Yani maddi olarak ihtiyaçları olmayan çok fazla köy okulumuz da var. Tabii ki de tam tersi okullar da var ama burada amacımız hem maddi hem de manevi olarak tüm çocuklara bir şeyler verebilmek. Onların hayal dünyasını zenginleştirebilmek.
Çocuklarımıza yaptığımız grafitilerde işlediğimiz konular çocukların ufkunu açmasına vesile olduğuna inanıyoruz. Ve orada grafiti yaparken gelen çocukların bizi izlemesi, bize verdiği tepkiler bizi çok fazla mutlu etti. Ve ayrılırken birçoğu bir daha gelecek misiniz, ne zaman geleceksiniz gibi sorular sordu. Bu da bizi ayrıca çok mutlu etti ve projemizin iyiliğe vesile olduğuna bizi inandırdı. Grafiti sanatı ülkemizde çok fazla ilgi gören bir sanat. Biz de çocukluğumuzdan beri bu işle hemhal olduğumuz için bu sanatla alakalı nasıl faydalı olabiliriz, nasıl fayda sağlayabiliriz, çocukların hayal dünyasına nasıl katma değer sağlayabiliriz diye projemizi gerçekleştirdik. Ve grafiti kültürünü biz kendi kültürümüzle harmanlayarak özgün bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve bunun akabinde de bu şekilde güzel projeler yapmaya çalışıyoruz. Bu bir başlangıçtı. Tamamen kendi imkanlarımızla zaten bunu gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte de inşallah farklı illerde, farklı köy okullarına giderek Türkiye'de 81 ile gidip bu projeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Bir iyiliğe vesile olan iyiliği yapmış gibidir. Bir hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Peygamber Efendimizin sözü. Ya en önemli nokta.